Arkadaşlar merhabalar. Bugün baştan sona bir dekor hikayesi olarak sizlere Diyarbakır'daki işimizle sesleneceğiz. Bu bölümümüzde büyük bir firmanın şantiyesine ait başta elektrik ve UPS altyapısı olmak üzere idari tesis ve eklentileri ile ıslak mekanların yenilenmesi işlerini yaptık. Videomuzda ilk hali, çalışma hali ve son hali olarak paylaştık. İyi seyirler dileriz. Bizi takip etmeyi unutmayın.